Ortahisar Belediye Başkanı ve AK Parti Belediye Başkanı adayı Ali İhsan Özendi, seçim sürecine ilişkin olarak önemli açıklamalar yaptı. Başkan Özendi, bir daha seçilirsek Ortahisar'ı Kapadokya bölgesinde turizmin başkenti yapacağım dedi.
Durmanın rahatlığı içindeyiz. İkinci defada aday olmamız halinde yapacağımız işler inşallah Ortahisar için çok turizm açısından çok önemli. Seçim atmosferi güzel. Ortahisar gerçekten bölgenin en eski kasabalarından biri. 1916'da kurulmuş. Ortahisar'ımızda çok güzel, medeni bir şekilde insanların birbirine saygısı, sevgisi var. İnşallah şuna güveniyoruz. Yapmış olduğumuz hizmetler yapacağımızın garantisi diyerekten halkla bir iç içe muhabbetimiz var, çalışmalarımız var. Vatandaş da bunun bilincinde. İnşallah ikinci defada belediye başkanlığını kazanırsam Ortahisar'ı Kapadokya'da turizmde hak ettiği yere alacağına inanıyorum. Zaten Ortahisar Kalesi'ni açtık. Kızılçukur'u açtık. Çarşıda çok güzel bir tuvaletler meydana getirdik. Selçuklu mimarisini ön plana çıkaran kemerler yaptık. Efendim, eklenti binaları yıkaraktan Erciyes Dağı'nın görüntüsünün güzel bir hale gelmesini veya görünmesini sağladık. Bütün bunlar kasabada bir heyecan, turizm anlamında bir beklenti meydana getirdi. Beklentiyle beraber bir teveccüh oluştu. Bu da bir gerçek. İnşallah Allah nasip ederse geldiğimizde Ortahisar'ı inanıyorum buna bölgenin bir numarası yapacağız. Bu Selçuklu mimarisiyle beraber. Zaten yüzün üzerinde kemer yaptık. Daha da yapacağız. Bu meydanıyla, bu kalesiyle, bu vadisiyle, gün batımıyla inşallah Ortahisar Kapadokya'da turizmin merkezi haline gelecek. En büyük vadi olan Ortahisar Vadisi, Ihlara Vadisi'nden sonra en büyük olan Ortahisar Vadisi. Şu anda altyapı çalışmaları bitti. Kavak Kasabası ve İbrahimpaşa Köyü'nün altyapı suları oraya verildi. Vadi şu anda tertemiz, pırıl pırıl. Dün gittim, gezdim arkadaşlarla beraber. İnanın vatandaş da çok bir heyecan içerisinde. Oradaki doğal maden suyu, oradaki bölgenin en önemli kiliselerinden olan Balkan Kilisesi, oradaki güvercin evleri 7-8 kat hatta 9 kat. Onlar da faaliyete geçtiği zaman gerçekten Ortahisar bölgenin bir cazibe merkezi haline gelecek. Ortahisar'da 2690 seçmen var yaklaşık ama bu işte ölenler ve gelmeyenler 2400 civarında geçerli oy civarında bir oy çıkıyor. Diğer adayımız İsmail Genç abimiz. Ortahisar biliyorsunuz 4000'e yakın, 3700 nüfusu. Esnaf kefalette çalışan gerçekten iyi bir kardeşimiz. Onun da amacı tabii bir hizmet.
Herkes buraya kim olursa gelsin bu koltuğa hiçbir zaman kötü yapayım diye gelmez. Kasabasına, kasaba insanına hizmet yapayım diye gelir. O da tabii belli bir projeleri var. Bu da iyi bir şey. Bu demokrasinin bir gereği. İlla ki olacak. Bu bir proje yarışı olacak. Bu bir inşallah Ortahisar'ın geleceğinin bir seçimi olacak. Onlar belli bir vaatlerle çıkıyor. Biz de vaatlerle çıkıyoruz. Vatandaş tabii şu anda değerlendirecek. Şu bilinç, şu bir gerçek. Yani Türkiye'nin siyasi gerçeği. İktidarla merkezi yönetimle belediye yönetiminin bir olması halinde yatırımın olabileceğini, efendim köklü değişikliklerin yapılabileceğini, efendim projelerin dönmediğini, projelere para aktarımında sıkıntı olmadığını ve biliyorsunuz ki Nevşehir'imizde 3 tane milletvekilimiz var. Gerçekten onların da katkısı, destekleri yani küçümsenemez. Ortahisar için bak bizim bu kalemizin açılması, o vadinin yapılması, Kızılçukur'un gün batımının öyle güzel hale gelmesinde bunlara hem hükümetin hem milletvekillerimizin çok büyük destekleri var. Bu destekle bu hizmetler zaten meydana geldi. Şimdi bunu demekle hizmet olmaz, muhalefet geldiği zaman hizmet olmaz anlamında demiyorum. Ama böyle köklü hizmetler, büyük hizmetler gerçekten zor olur. Mesela bizim Ortahisar'a yapmış olduğumuz aydınlatma bölgede yok biliyorsunuz. Çevre yolu ve kasaba girişi. İnsan diyorlar işte çok güzel olmuş. Tabii bu bizim çabamız, vekillerimizin çabası, hükümetimizin ödenek ayırması, bunlar hepsi bir bütün. Bu bütünlük olduğu zaman gerçekten hizmet daha büyük, daha kaliteli, daha insanlara gelir sağlayacak, refah düzeyine çıkaracak, standartlarını yükselecek bir hizmet meydana geliyor.